Evet arkadaşlar, merhaba diyoruz. Yine bir hafta sonu bacanakla beraber Urla Balıkçı Barınağı'ndan yine Tuzla tarafına geçeceğiz. Teknemizi buradan şimdi suya indireceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese rastgele.
Herkese rastgele.
Hoca gene hedef büyük mü?
Büyük. Bu sefer takımları büyük aldık.
Bu sefer çok tecrübeli geldik.
Vallahi balıklar düşünsün.
Bu sefer
Bu sefer balıklar düşünsün.
hadi bakalım ne olacak. Umutlar hep büyük.
Minoko basılmıyor ki aşağı pek.
Gönder bana doğru bak kepçeliyim burada.
Tamam.
Acele etme.
Sanki 50 metreden çekiyoruz anasını satayım. Ayna verdi mi?
Daha yok. Hadi boco.
Vermedi mi lan?
Hala vermedi. Takıldı mı lan?
Yok ya balık.
Yapma ya.
Vallahi.
Bekle biraz, belki çıkar.
İpe takıldı ya. Bu balık bu da. Vay ananı avradını sikeyim senin ya.
Yavaş koparacaksın, dur.
Kendini ipe taktı ibne lan.
İstiyorsan bekle biraz, asılma. Kopmasın.
Salar mı kendini? Salmaz.
O ne lan?
İpe taktı kendini. Salar belki. La.
Ya senin şansın artık ya.
Seninki nerede takıldı ha bacı? Aha.
Çek o zaman. Benimkini saldım ben, sen çek.
Koparttı. Şey.
Kopartmadı, ben saldım, seninki geliyor.
Ha. Seninkini nerede? Aha geldi geldi geldi.
Çek sen çek. Alır mısın? Bu mu karıştı?
Yordu sizi. Erkek mi lan Emrah bu?
Bir öpücük kondur bence. Yere.
Ulan video çekiyorduk, tüh anasını dedim. O gitti orası.
Allah sen diyorsun ya, kaldırmış.
<laughs>
Şeyi kaldırmışlar. Neyi kaldırmış bilmiyorum.
Neyse oralar artık sesi keseceğiz oralarda. He bacı, şeytanın bacağını kırdın.
5 saatte kırdık. Nasıl bir şeytansa bu. Yürü kardeşinin yanına iyi bilirsin.
Oğlum bak başımıza iş çıkarmayalım o.
Pirana mı?
Of of of, aynaya bak. Canım be.
Aynaya bak.
Vay yavrum vay. Murat'ın götü bak.
Kaldı. Tamam çek. Çek kamışı kıracağım.
Oo, kaç kilo? Kaç kilo lan bu?
Yakarırsam burayı yakarım.
O ne oğlum?
Ay maşallah.
Ne dedim ben sana, ondan hayır demedim mi?
Ulan şuralarda onu çıkarma be.
Hadi lan bacı. Demek bereket, keramet sigarada.
Kepçe kepçe kepçe. Aşağı çekiyor bu birader.
Keramet sigarada bacı.
Emrah'ın iğnesinde.
Balığın kafası Emre abinin.
Geziyor lan, nasıl geziyor lan bu?
Bacı getir getir, bu tarafa getir.
Şişmiş onun dili. Hadi baca bak koparacaksın.
Ulan kepçe işe yaradı be.
Öteki oltayı da çekmiş.
Tamam balık geldi, ışıkları kapat. <laughs> Helal lan baco. Baco senin her çektiğin balığın bir tarafı şişiyor lan.
İbnelik var balıkta da o yüzden.
Abi bunun ağzından çıkmış.
Tövbe yarabbim.
Helal lan baco.
Şişmiştir.
Devam ki.
İyi mi Emrah?
Düşür onu da.
Güzel güzel. Bereketli olsun.
Sağ ol.
Düşürme suya bir de. Ne biçim sıkmışsın kafayı, öldürdün balığı.
Düşürür müyüm lan anasını satayım? Geçen gün bilmiyorum ne yaptım.
Götünün döndü ya, herkes balık çekmeye başladı.
Vallahi götün döndü. Balık gelmeye başladı. Geldi.
Dediğim şekilde al.
Hoppa maşallah, hadi bakalım. Bu da mı şey lan?
Bıyığı varsa al.
Aynı balıktan mı bu? Levrek değil mi bu?
Levrek o.
Levrek mi? Aa levrek.
Yarrağa bak.
Of of levrek geldi.
Bacım. Ağır mı? Geliyor mu? Geliyor. Büyükse kepçeyle al.
Sağlam iğne mi?
Tamam.
İyi.
Kepçe nerede bacı?
Aha burada.
Of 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 of.
Geleyim mi? Ah.
Ver ver. Of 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 of.
Ne oldu lan of of.
Bacı.
Oo, o ne lan? Yavaş kaçıracaksın.
Bana.
O ne balığı ya?
Oy. Oy. Yordu lan.
Yormaz mı lan o? Hadi bacı toplan gidelim yeter.
Yeter bu kadar.
Yeter. Kadraja sığmıyor lan.
Sığmaz. O bire bas bak, üstüne yarım beş var ya orada. Ey yavrum sığdı mı?
Sığdı.
Uhu, şöyle ölçelim yandan. Benim kadar.
Final olması lazım bu.
Çok fena. Uf.
Hadi bol şans.
Oh. Ey yavrum benim be. Yapıştır.
Her zaman. Yeniye bak.
Evet arkadaşlar, gece gündüz demeden sizlere güzel video çıkarmak için yollardayız. Hava zifiri karanlık ama biz sabaha kadar balıktayız. İnşallah güzel videolar çekip sizinle paylaşacağız. Hadi bakalım bize rastgele bacı.
Rast gelsin. Yeni videolar süper olacak.
Hadi inşallah.
Geliyor geliyor geliyor. Hadi. Geldi. Of. Hadi hadi hadi.
Evet bakalım.
Hadi döndür. Döndür. Kepçede. Aç şimdi buraya.
Vay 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 vay.
Murat götünü hazırla.
Keyifler sonunda.
Açtın mı?
Helal lan bacı. Açıldın gene bacı.
Yanıyor kalama ya.
Yandı yandı. Kalamalar yandı. Fena fena.
Bu yalnız fena çekiyor bu ibne.
Evet, kepçemiz her zamanki gibi hazır. Geliyor bacı. Teknenin altına sokmamaya çalış.
Elimizden geleni yapıyoruz bacı. Aha koparttı.
Vallahi mı diyorsun?
Vallahi koparttı.
Böyle gelmişti galiba ya.
Emrah'ın iğnesi de gitti.
Tüh.
Bu kötü oldu işte. Vallahi kötü oldu.
Bayağı gelmişti ya.
O ne? Ta kökünden koparmış ha, değil mi? Emrah Kaptan ne yaptın sen ya?
Yapmıyor mu ya? Çalışıyor. Boşların Allah sevmez.
Abi altta eleman var senin. Ne yaptın sen orada?
Alacağım. Geldi vallahi.
Bak bu şekilde abi.
Oo.
Bu şekilde abi.
Olsun baba güzel.
Anladın mı abi?
Ey yavrum basışa bakın basışa.
Seninkinin yarısı kadar bacım.
Olsun olsun. Böyle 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 alacağız. Böyle şöyle bir koyayım. Kurşun takıldı oraya.
Gördüm.
Balık gibi.
Canavarlar canavarlar. Evet bacı.
Ya bismillah. Hadi.
Vallahi elim titredi.
İşte o yüzden de topla diyor.
Evet.
Şu ne vurdu lan buna?
Emrah Kaptan yapıştırdı.
Of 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 geliyor. Ayna verdi.
Komşu.
Abi hemen dur. Ben dediğim zaman hemen dedim dur. Dur. Şimdi dur, atma atma atma. Dur. Ben çevireceğim yönünü. Şimdi. Heh, tamam.
Geldi. Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Emrah Kaptan yapıştır.
İlk balığı Emrah tutacak demedim mi ben? Bak bak nasıl kabarıyor bak bak.
Maşallah. Emrah bir poz ver. Kaldır da. Dur.
Bak.
Bizimki de burada yatıyor. Bizim kuzu burada.
Evet kaptan.
Bu tarafa çeviremiyor mu? Çok mu kocaman?
Bak ben bile çepki geldi.
Bu ne arkadaş ya? Bu ne? Teknenin boyunca var. Batırmasın o sizi.
<laughs> Vereyim mi sana?
Sen onu kıyıya bırak gel istiyorsan.
<laughs> Bırakıver abi. Yabancı yere gitmez esası.
Şuna bak Derya gözüküyor.
Kuzular, canavarlar. Evet bacı. Alacağız mı bize?
Alacağız alacağız, başladık. İğneleri.
Evet arkadaşlar, bu kırlangıç balık yavrusu. Arada kendini gösterip sonra da gidiyor bakın. Çok güzel renkleri var.
Kırlangıç büyüyor değil mi?
Aynen. Burada da bir sürü altımızdan geçiyor.
Oo, iyi vuruyor.
Helal lan bacı. Çupra başladı.
Yok lan melanmış.
Yavru meyanurmuş ya, eve giderken yakaladı.
Salayım mı bunu?
Burada video çekiyoruz bacı.
Hı? Hop.
Gitti video boşa, tamam boş ver.
Bir aşağı.
Evet, sabah suyunu yakalayan baco balığın peşini bırakmıyor. Akşam sabah fark etmiyor. Balık nefes alsın yeter.
Merak etme.
Hadi lan baco. Bunu al artık baco.
Baksana nasıl basıyor.
O bu tekneye gelecek. Ayna verdi mi? Hala yok.
Kalama açık ya.
Aynen aynen, daha iyi. Yandı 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 baco.
Vallahi yandım.
Kalama yandı baco.
Şimdi var ya sıkacağım kalamayı. Yoruldum lan.
Ha gayret baco, ha gayret baco.
Çıkmıyor mu ya?
Sanki buralarda bir yerde gibi. Hala ayna vermedi. İstiyorsan biraz kıs.
Ağırmış ya.
Ağır ağır. Aman baco, aman baco.
Sende de o.
Evet, bende de var. Yo.
Baco ne çekiyorsun öyle? Aa geldi. Orhan Baco getir. Ey yavrum benim be. Ho ho.
Sen de mi çekmişsin?
Ufak ufak. Salalım mı?
Sağ sağ. Bacı.
Hadi biraz dursun ya.
Oh bacı sen de çekmişsin.
Evet. Geceden beri bir de sabah su yapalım dedik. Kaldık buralarda. Daha bacanak buradan dükkan açacak. Ama kopamıyoruz, gidemiyoruz yani balık böyle bir şey.
Uykusuz uykusuz.
Güzel babacığım. Kepçe iki, abi iki tane.
Hadi. Oh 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 oh. Benden kaçan da sana gelmiş.
Çiftmiş. Senden seken bize gelmiş. Güzel.
Ya iki tane ya çupra bu.
Evet bacı. Güzel diyorsun he?
Geziyor.
Oo güzel. Güzel, güzel, güzel canavar.
Bir dahakiyle çupra arası.
Of of of.
Ya gidemeyeceğiz herhalde buradan ha. Vallahi dükkan açacağım gideceğim ben. Ama böyle bir hastalık. Amma tasmalamışım ha.
Evet fena. Güzel. Evet bacı. Bu sefer kepçesi alacaksın galiba.
Küçük. Bir dahaki.
Bir dahaki. Helal lan bacı. Toparlıyoruz ne varsa.
Sabah suyu. Sabah.
Evet arkadaşlar bugünkü avımızı bitirdik. Avımızdan geriye kalanlar bunlar. Gördüğünüz gibi. Mükemmel boylar. Şöyle. Şahane balıklar. Ve böyle ufak tefek bir şeyler var. Evet. Herkese rastgele, herkese böyle balıklar Allah nasip etsin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz de kalın. Daha iyi, daha çok videolar çekmeye çalışacağız. Herkese hoşça kalın.